Tamam.
Türkiye Diyanet Vakfı çalışmalarına devam ediyor.
Olur. Tamam. Tamam.
İhtiyaç sahibi vatandaşlara gıda kolisi dağıtım çalışmaları il merkezi ve ilçelerde sürüyor. Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Hazırlar yapılan çalışmalardan bahsetti. Din görevlilerimiz gönüllü olarak Vefa Sosyal Destek Gruplarında aktif olarak görev alıyor dedi.
İlimiz merkezi başta olmak üzere ilçelerimizin tamamında din görevlilerimiz gönüllü olarak bu vefa destek gruplarında aktif olarak görev alıyorlar. Bu hocalarımız tabii ki sağlıkla alakalı alınması gereken her türlü tedbire riayet etmek koşuluyla öncelikle 65 yaş üstü büyüklerimizin halini hatırını soruyorlar. Onların taleplerini dinliyorlar. Bazen sağlıkla alakalı ilaçlarının tedarikinde onlara yardımcı oluyorlar. Bazen pazar ihtiyacını karşılıyorlar. Bazen ilimiz merkezinde ve ilçelerde olduğu gibi şu an kamu kurumlarına ait, kamu bankalarına ait maaş ödemelerini din görevlilerimiz vasıtasıyla o büyüklerimize ulaştırıyoruz. Ama bir yandan da sahada tespitler yapıyoruz. Tespitlerimizde şayet durumu muhtaç, yardıma ihtiyaç duyan bir kardeşimiz varsa onun da bilgilerini bizim vakıf şubemiz aracılığıyla birleştirerek o kardeşlerimize de gerek nakdi gerekse aynı yardımları ulaştırmanın gayreti içerisindeyiz.
İl genelinde 6300 vatandaşın ziyaret edildiğini belirten Hazırlar, millet olarak dayanışma içerisinde bu zor ve sıkıntılı süreçten hep birlikte kurtulacağız dedi.
Şu ana kadar il genelinde 6300 küsür kardeşimizi bizzat ziyaret etmişiz. Halini hatırını sormuşuz, ilaçlarını tedarik etmişiz, yardım faaliyetleri icra etmişiz, maaşını götürüp evine vermişiz. Kısacası bugün din görevlilerimiz adeta omuzlarında 15 Temmuz misali tarihi bir sorumluluğu üstlenmişçesine koşuyor, koşturuyor. Öyle inanıyorum ki millet olarak dayanışma içerisinde bu zor ve sıkıntılı süreçten hep birlikte kurtulacağız.
Yaşanılan bu sıkıntılar bizlere dayanışma imkanı veriyor.
Tarih boyunca bu tür sıkıntılar olmuş ama yaşanan bu sıkıntılar bize dayanışma imkanı veriyor. Bize bütünleşme imkanı veriyor. İşte vakit bugün birbirimize Derman olma, birbirimizin derdiyle hemhal olma, birbirimizin sıkıntısını gidermek için seferber olma günüdür. Türkiye Diyanet Vakfımız bunu anlamda sahada aktif olarak koşuyor, koşturuyor. Şu an hazırlamış olduğumuz bu yardım kolilerini de inşallah sahada tespit etmiş olduğumuz, hocalarımızın aracılığıyla tespit etmiş olduğumuz muhtaçlara ulaştırmanın gayreti içerisinde olacağız. Bir kez daha Rabbime niyaz ediyor ve diyorum ki Cenab-ı Hak bu afetten, bu sıkıntıdan başta ülkemiz olmak üzere bütün İslam ümmetini ve bütün insanlığı kurtarsın, halas eylesin inşallah.
İl Müftüsü Hazırlar, hayır faaliyetine destek veren tüm yardımseverlere teşekkür etti.
Bu vesileyle bu hayır faaliyetimize destek veren bütün hayırseverlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bugün bu hayırseverlerimiz üzerlerine düşen sorumluluğunu yerine getirmiş oluyorlar. Cenab-ı Hak kendilerinin de kazançlarına bereket ihsan eylesin diyorum. Ama aynı zamanda bu iyilik seferberliğine gönül veren her kademede ki din görevlimize, din gönüllümüze, camide görevini ifa ederken ki hassasiyetiyle sahadaki kardeşlerine el uzatmaya çalışan bütün hocalarımıza da gönülden teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak kendilerine de bu hayırlı hizmetlerde muvaffak eylesin diyorum.
Yardım ulaştırılan vatandaşlar da duygularını ifade ettiler.
Bak hepinizin sağlığınızdan Allah kabul cennet, cennet olsun.
Allah razı olsun sizlerden.
Şartatı ağlayacağım geliyor bak.
Dua edin inşallah.
Olan hareketlere karşı şartatı ağlayacağım geliyor.
Allah hepinizden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah.